Kırıldı.
Kız bir şey diyeceğim sana. Jasmine mesaj yazmış. Diyor ki Hülya'la benim konumu konuştu mu diyor. Elimde kanıt var diyor benim diyor. Ben
Elbistanlı teşekkür ederim. Neyle alakalı canım?
bilmiyorum kız, elimde kanıt var diyor. O seni seviyormuş, seni koruyormuş, destekliyor muymuş, neymiş bir şey diyordu bana. Geçen gün Hülya'la konuş dediğinde konuşamam dedim. Jasmine diyor ki ben Jasmine yok mu o?
Konu ne, ben onu anlamadım. Tamam, o ne istiyor?
Seni seviyormuş, seni koruyormuş.
Tam neyle alakalı kanıt var? Bana bir şey mi gösterecek?
Bilmiyorum kız. Benim mesaj gelmiş şimdi onu gördüm.
Bilmem.
Ben de bilmiyorum. Ne diyeyim ben şimdi karıya?
Ya bana bir şey mi gösterecekmiş?
Herhalde bir şey gösterecek sana Hülya. Ne diyeyim ben karıya?
Aşkım bir şey söyleme yani. Ne diyeyim yani?
Yayını izliyordur herhalde. Gitsin sana yazsın özelde. Engelledin mi sen onu?
Yani ben onu engellemedim de konuyu anlamadım. Yani konu nedir ben bilmiyorum yani. Konu ne yani? Konu kimle alakalı? Neyle alakalı?
Ben de bilmiyorum orayı. Vallahi bilmiyorum. Sen onu bırak valla ben şimdi şu Nisan'da gideyim bir telefon kırayım kafada abla. Hülya senin için başka birinde kafada telefon kırabilirim bak.
Vallahi
Biliyorsun iyi kırıyorum o işleri.
e, kimin kafasında kıracaksın?
E bir daha Hakkı'nın kafasında kıracağım. Hak ediyor çünkü.
Ne bileyim.
Başka birisinin kafasından kırmamı istiyorsan söyle abla kırayım. Hiç sorun yok.
Yok aşkım ben kimse istemiyorum vallahi. Hiç artık kafam hiçbirini kaldırmıyor. Yemin ederim hayatımda herkesi engelledim artık ki benim kafam hiçbirini kaldırmıyor. Kimsenin bana, herkesin bana zararı dokunuyor. Çünkü benim artık kafam kaldırmıyor Eda bunları vallahi ne yapayım?
O Jasmine olayında da ne oldu ne gitti bak onu da bilmiyorum ben aşko. E, bana şimdi mesaj yazmış bak yazdığı konuyu da bak sana söyleyeyim. Bak ne yazmış hemen okuyayım sana. Canım benim meselemi konuştun mu Hülya'la? Kız elimde kanıt var. Bir dakika dur kız şunu bir arayayım. Dur. Ne tükürüyorsun kız? Abla şu an Hülya'la zaten P K'dayım. Ne söylüyorsa söyle gel ara e, beni ya da e, sesini dışarı vereyim bir. Bu Jasmine yayında mı? Ne kanadı var bilmiyorum. Yok duymuyorum. Senin Jasmine'le aranda bir şey var mıydı?
Hayır aşkım ne alaka aramda ne olacak onunla?
Dur Instagram'dan arayacakmışım. Dur arıyorum şunu.
Ne alaka aramda ne olacak onunla? Konu nedir onu bile bilmiyorum.
Şimdi bulacağım ben.
Kızlar ekrana tıklayın kubani.
Abi bu kadın niye böyle zor bir kadın? Dur.
Yine tırnak yemeye başladım bacım.
Niye sen tırnak yiyorsun ya?
Ay strese girince öyleyim ya.
Abla sesin dışarıda Hülya seni duyuyor.
Bu yayında değil de yayın dışında e, daha iyi olurdu ya.
Yok konuş. Herkes duysun. Ne gizli saklı bir şey yok.
Aslında biraz <laughs> gizli ya.
Konu neyle alakalı?
Bak e, Jasmine, Hülya diyor ki konu neyle alakalı? Kızlar bir hediye atın be.
Ya şimdi ben e, Kalo'nun yayın, bir kere yayınına çıkmıştım bundan Ramazan'dan önce.
Hı. Kimin?
Kalo yani dayının. Orada işte e, fazla durmadım zaten F S S'te falan beş on dakika durdum. Orada e, bir Fransa bir arkadaşıma görümlülük şey atıyor. E, bir video atıyor.
Hı.
O, e, orada. O kız da işte o kadını bana
Fransa'daki bir kadın buna bir görümlük resim atıyor.
E kimle alakalı?
Nerede öyle
video video.
video atıyor video.
Kadın kim kadın?
Kadını şimdi ifşalayamam.
Tamam konu ne ama ne atmış yani?
İşte bir video geçmiş eline. Onu attı.
Aa açık çıplak video.
Ya o kadar açık değil de hani biraz tişörtümü falan çıkartıyordum orada. Ameliyat izimi gösteriyordum.
Aa senin ifşa videon mu?
Evet.
Sen
Hülya. Aa chatimde şey yazıyorlar. Ceylo atmış diyorlar.
tamam yani benimkini mi?
Ne dedi? Duymadım.
Benimkini mi diyor? Ceylo mu atmış?
Ya bir görümlülük e, bana bir şey attı. Kanıt attı. Ya dedi ki dedi ki Hülya böyle arkamdan konuşuyor. Ben de dedim ki bak dedim dedim kadına dedim ki ben onunla hiçbir zaman sorun yaşamadım. Hatta dedim dayısını kurtaran da benim dedim. O çeteyi dedim çökerten de benim dedim. Benim sayemde dedim yani adamın başına bir iş gelmedi.
Bir şey diyeceğim şimdi Jasmine, Hülya
Ben,
Anlamadım. e, Jasmine şimdi ben üstümü değiştirirken falan mı bu sana atmış?
ben tek görünümlü atmışsın sen. O da kayıt almış.
Hülya mı Ceylo'ya atmış çıplak videosunu?
İsim vermeyeceğim yani isim vermek istemiyorum da evet o Hülya atmış.
Kemal teşekkür ederim. Ben kime atmışım ya?
Ceylo'ya atmışsın, Ceylo da bunu atmış.
Kemal, Mehtap çok teşekkür ederim ama kim?
Ablacığım sen Ceylo'ya atmışsın, Ceylo da bunu atmış.
Tamam bacım ben ne atmışım ona? Nereye mi atmışım? Dikiş karnımı mı? Dikiş izini mi?
Neresi? Dikiş izini mi?
Ya orada ben tişörtümü falan çıkartıyorum ya.
Sen mi çıkarıyorsun?
Video atmış.
Hülya atmış video. Ne, neyin videosunu atmış ama kurban olayım.
Hani böyle cüce sayfa şey lan cüce sayfası mı? Video vardı ya V I P, V I P'de göstermişti ya hatta ekranda biraz.
Kız tamam ben mi ona atmışım?
Ha öyle diyor. Bir de kanıt gösterdi tek görünümlü.
V I P Hülya'nın açık videosunu mu gösterdi?
Kız benim kimseye ben öyle bir şey atmadım ki, ne alakası? Ben kendime mi atmışım onu mu atmışım?
Seni mi atmış, kendini mi atmış? Ay bu da bir konuşamıyor ki.
Beni beni.
Ha sen Jasmine'i atmışsın Hülya.
E ama şöyle bir şey var, bir dakika. Bana dedi ki bir dakika. Bana şey dedi. Biz bazı olaylar anlattı seninle alakalı. Ben dedim ki bu mudur dedim. Evet dedi falan seninle.